Bir çocuk çizdim tuvale. Gözleri renklerden lacivertti. Saçını aysız karanlık bir gece. Tan yerini giydirdim çıplak tenine. Güneşi köşeye koydum sarı bir tepside ve kısa bir pantolon masmavi gök rengi. Çizgi çizgi, renk renk bir ayakkabı çizdim. Çocuk onca rengi giyindi ve çocuk istedi. Göğü giydirdim açık mavi sonsuz. Dağlar dedi. Yeşil orman ve doruğunda kar kaplı. Fırçam yeşile abandı, palette renkler bulandı. Çocuk ev dedi ahşaptan, toprak kokulu kerpiç kerpiç. Önünde bir hayat ve içinde yeşil yapraklı dalları kiraz basmalı iki ağaç. Çocuk çiz dedi, yeşil çimenden çizgiler. Bir koyun, bir kaval ve bir çoban çiz. Bir ırmak, bir göl ve engin bir deniz. Ve denizde küçük köpüklerin kırıldığı bir dalga. Çocuk çiz dedi. Denizde okyanuslara açılacak bir kotra. Kotrada çizgili elbiseleriyle bir tayfa. Güvertede bir el. Hadi gel. Çocuk koşmak istedi, koşamadı. Kızmak istedi, kızamadı. Ağlamak istedi, ağlayamadı. Ve çocuk tuvalden çekip gitti. Tuval renksiz kaldı. Renk anılarına daldı.